Ahmet Şentürk'le Riyazü's Salihin Okumaları.
Kıymetli Vav Radyo dinleyicileri, bugün sizlerle birlikte yeni bir programa başlıyoruz. İmam Nevevi merhumun Riyazü's Salihin isimli eserini birlikte okumaya, birlikte anlamaya çalışacağız. İlk programımızda hem musanniften yani İmam Nevevi'den ve onun Riyazü's Salihin isimli eserinden bahsetmek isterim. Onlar hakkında bilgi vermek isterim. Öncelikle İmam Nevevi kimdir? Nerede yetişmiştir? Hangi hocalardan, hangi isimlerden istifade etmiştir? Talebeleri arasında kimler yer almaktadır? Hangi eserleri telif etmiş ve bu telif etmiş olduğu eserler İslam düşüncesini ve sonraki nesilleri nasıl etkilemiştir? Onlardan kısaca bahsedelim. İmam Nevevi doğduğu yere nispetle Nevevi ismi ile anılır. Asıl ismi Yahya'dır. Muhterem pederinin babasının ismi de Şeref'tir. Yahya bin Şeref. Hicri 7. asrın önde gelen muhaddislerindendir. 631 yılında Suriye'nin güneyindeki Neva kasabasında dünyaya gelmiştir. Neva kasabasına nispetle Nevevi ismiyle anılmıştır. Pederi, babası ticaretle uğraşan bir kimse. Ancak Nevevi ticarete ilgi duymamış. Çocukluğunda Kur'an ile meşgul olmuş ve ilerleyen zamanlarda hafızlığını tamamlamıştır. Neva'dan sonra babası İmam Nevevi'yi 649 yılında Dimeşk'e, Şam-ı Şerif'e getiriyor. Yaklaşık 2 yıl boyunca Revahiye Medresesi'nde öğrenim görüyor İmam Nevevi. Bu süre zarfında birçok alanda ilim tedris ediyor. Özellikle bazı kitapların ezberini gerçekleştiriyor. Nevevi 651 yılında babasıyla birlikte bir hac yolculuğu var. 1,5 ay kadar Medine-i Münevvere'de kalıyor. Hacdan döndükten sonra ise artık ilim ve ibadetle olan meşguliyeti çok daha artacak İmam Nevevi'nin. Hocalarından hadis, fıkıh, kelam, sarf, nahiv ve lügat alanlarında olmak üzere birçok alanda ders aldığını ilgili kaynaklardan öğreniyoruz. Nevevi yaklaşık 28 yıl Dimeşk'te, yani Şam-ı Şerif'te kalıyor. Tabi o zamanlar Dimeşk ve Kahire İslam dünyasında ilmin merkezi haline gelen iki önemli belde, yer. Nevevi Dimeşk'te farklı bölgelerden gelen pek çok hocadan ders alma imkanı buluyor. Fıkıh alanında, fıkıh usulü alanında, hadis alanında. Yine bununla birlikte İmam Nevevi birçok öğrenci de yetiştiriyor. İmam Nevevi 665 yılında yine çok önemli bir yer olan dönemi için Eşrefiye Darul Hadis'inde hocası, üstadı Ebu Şame el-Makdisi'nin vefatının ardından onun yerine bu medresede hadis dersleri vermeye başlıyor. Yaklaşık 11 yıl boyunca Nevevi bu medresede hadis dersleri veriyor. Nevevi kısa bir ömre sahip. Bugünden baktığımız zaman 45 yıllık bir ömrü olacak. Vefatına yakın bir zamanda Kudüs Şerif'i ziyaret ediyor. Oradan yine doğmuş olduğu Neva'ya geçiyor. Burada da hastalandıktan sonra vefat ediyor. Vefat yılı 676. Halen İmam Nevevi'nin kabri Neva'da bulunmakta. İnşallah Rabbim bu güzel güzide insanların şefaatine bizleri mazhar eylesin. İlim alanında tabii birçok sahada İmam Nevevi kendisini gösteriyor. Hadis hıfzı noktasında bazı özellikleriyle karşımıza çıkıyor. Hadis hafızı. Şafii fıkhı noktasında yine İmam Nevevi'nin ayrı bir yeri ve önemi var. Bu bağlamda dilerseniz İmam Nevevi'nin öne çıkan birkaç eserinden de sizlere bahsetmek isterim. İmam Nevevi'nin hadis alanında ön plana çıkan eserlerine baktığımız zaman bizim derslerimizde takip edeceğimiz Riyazü's Salihin'e ayrı bir başlık inşallah az sonra açacağız. Eserin özelliklerinden sizlere bahsetmeye çalışacağız. Onu hızlı bir şekilde geçiyorum. Yine Hadis denince akla gelen en önemli kaynaklardan biri olan Sahih-i Müslim'e yazmış olduğu şerh, İmam Nevevi'nin çok kıymetli ve önemli bir eserdir. Sahih-i Müslim şerhlerinin en önemlilerinden biridir. El-Minhac fi Şerhi Sahih-i Müslim bin Haccac. Yine İmam Nevevi'nin İslam toplumuna mal olmuş önemli eserlerinden biri de kısa adıyla El-Ezkar isimli eseridir. Bu eserde öyle bir ilgiye mazhar olmuştur ki alimler bi'iddar veşteril ezkar, evi sat, ezkarı al demişlerdir. Yani kısacası eserin ne kadar beğenildiğini, esere ne kadar iltifat edildiğini bu sözden dahi anlayabiliriz. Ezkar'da da İmam Nevevi, bir Müslümanın hayatında karşılaşabileceği olayları, yapacağı ibadetleri ve davranışları göz önünde bulundurarak bunlarla ilgili dua ve zikirleri bir araya getirmiştir. Yine İmam Nevevi'nin karşılaşabileceğimiz en önemli eserlerinden biri de El-Erbe'un en-Neveviyye, 40 hadis çalışmasıdır. Tabii ki bu eserin içinde 40 hadis değil, 42 hadis-i şerif yer almaktadır. Hadis öğrencileri için, hadisle iştigal edenler için ilk durak olarak bu hadis-i şerif eseri değerlendirilebilir. Tabii ki eseri ezberlemek, hatta küçük yaşlardan itibaren öğrencilerimize, çocuklarımıza ezberletmek de ayrı bir öneme sahiptir diyebiliriz. İmam Nevevi'nin El-Erbe'un en-Neveviyyesi, yani 40 hadis çalışması. Yine Nevevi'nin Şafii fıkhı ile ilgili de kaleme almış olduğu ve Şafii mezhebini de derinden etkileyen güzel çalışmaları mevcuttur. Onlardan sadece bir tanesine işaret etmiş olalım. El-Mecmu isimli eser. Yine Kur'an hafızlarının, Kur'an-ı Kerim'le iştigal eden kimselerin başucu olarak ele alabileceğimiz eserlerinden biri de İmam Nevevi'nin Et-Tibyan fi Adabi Hameletil Kur'an isimli eseridir. Yani Kur'an-ı Kerim'le iştigal eden, Kur'an-ı Kerim'le meşgul olan bir kimse Hangi edepleri kuşanmalıdır? Nelere dikkat etmelidir? Bu hususla ilgili gerçekten okuyanların çokça istifade edeceği kıymetli bir eserdir. Yine İmam Nevevi'nin hadis, fıkıh ve Kur'an ilimleri dışında da lügat ve benzeri ilim dallarıyla ilgili birçok eseri bulunmaktadır. Şunu ifade edebiliriz. Kısa bir ömre, bereketli, bir sonraki nesillere aktarılacak birçok eser bırakmıştır İmam-ı Nevevi. Biz programlarımızda Riyazü's Salihin isimli eseri takip etmeye çalışacağız. Bu eserden seçmiş olduğumuz hadis-i şerifleri sizlerle inşallah paylaşacağız. Şimdi kısaca Riyazü's Salihin isimli eserden de bahsetmek isterim. Kitabın tam adı, biz kısa adıyla kullanıyoruz, Riyazü's Salihin, Salihlerin Bahçesi. Tam adı Riyazü's Salihin min Hadisi Seyyidil Mürselin'dir. Tabi kitabın yazıldığı dönem çok kritik, önemli bir dönem. Kitabı belli bir bağlama yerleştirirsek anlamamız, İmam Nevevi'nin bizlere aktarmak istediği hususları hangi bağlamda nasıl aktarmak istediğini daha rahat anlayabiliriz. Hicri 7. asır Nevevi'nin yaşamış olduğu yüzyıl. Tabi bu yüzyıla baktığımız zaman İslam coğrafyasının Haçlı ve Moğol istilalarına maruz kaldığını görmekteyiz. Müslüman dünyada çeşitli sorunların baş gösterdiğini görmekteyiz. Nevevi, her İslam aliminde olduğu gibi bir duyarlılıkla hareket ediyor. Bir İslam aliminin yapması gereken şeyi yapıyor ve o günkü toplumu irşad etmek maksadıyla bu karşılaşılan problemlere nasıl çözüm üretebiliriz sorusuna bir nevi Riyazü's Salihin isimli eseriyle cevap vermiş oluyor. Nerede toplanabiliriz? Hangi merkezi kendimize belirleyebiliriz ve buradan hareketle nasıl toparlanabiliriz sorusunun cevabı Riyazü's Salihin olarak kisve-i tab'a bürünüyor. Dolayısıyla bu bağlamı dikkate alarak okuyacak olursak, Nevevi'nin seçmiş olduğu her bir başlık, o başlığın içinde yer alan ayet-i kerime ve hadis-i şerifler ayrı bir öneme sahip olacaktır. Şimdi kısaca İmam Nevevi'nin Riyazü's Salihin'i yazarken gözettiği prensipleri başlıklar halinde sizlere aktarmaya çalışalım.
İmam Nevevi kitabını yazarken bazı prensipler gözettiğini eserinin ön sözünde de belirtir. Biz bu mukaddime, ön sözü inşallah bir sonraki programımızda detaylıca okuyacağız, anlamaya çalışacağız. Ama ilk programımızda başlıklar halinde bu Riyazü's Salihin'in başlıca özelliklerini ön sözü de dikkate alarak şu şekilde ifade edebiliriz. Öncelikle İmam Nevevi merhum, insanlara dünya ve ahiret saadetini kazanma yollarını gösterecek, zahiri ve batıni edepleri elde etmelerini sağlayacak, iyiyi ve güzeli teşvik, kötüden ve çirkinden uzaklaşmayı temin edecek, sahih hadislerden oluşan muhtasar bir kitap yazmak istemektedir. Burada dikkatimizi çekecek olan hususlar şunlardır. Dünya ve ahiret saadetini kazanmak isteyen Riyazü's Salihin'e başvurabilir. Zahiri ve batini edepleri kuşanmak isteyen Riyazü's Salihin'e başvurabilir. İyiyi ve güzeli teşvik etmek, kötüden ve çirkinden uzaklaşmak isteyen yine bu muhtasar güzel esere müracaat edebilir. Dolayısıyla İmam Nevevi genel çerçeveyi az önce zikretmiş olduğumuz başlıklarla mukaddimesinde, ön sözünde ifade ediyor. Yine İmam Nevevi Riyazü's Salihin'i oluştururken şu hususları dikkate alıyor. Sahih hadis kaynakları olarak şöhret kazanmış kitaplardan seçilen, mana ve mahiyetleri açık, delaletleri kesin hadisleri Riyazü's Salihin içine alıyor. Sahih hadis kaynakları dediğimiz zaman en temelde Buhari ve Müslim olmak üzere Kütüb-ü Sitte ve Kütüb-ü Tis'a aklımıza gelebilir. İmam Nevevi, Riyazü's Salihin'de seçmiş olduğu bütün hadisleri bu kaynakları dikkate alarak seçiyor. Yine bunlarla birlikte mana ve mahiyetleri açık olan hadis-i şerifleri tercih edecek, delaletleri de yani işaret ettikleri noktaların da kesin olduğunu belirten, herhangi bir şüpheye mahal bırakmayacak şekilde hadisleri seçecektir. Yine Nevevi'nin Kur'an-ı Kerim ve sünnetin bütünlüğünü ifade edecek şekilde Riyazü's Salihin'i ördüğü, bize sunduğunu söyleyebiliriz. Konuların baş taraflarında o konuyla ilgili ayet-i kerimelere yer verildikten sonra hadis-i şeriflere geçiş yapılacaktır.
Yine Nevevi, açıklanmasına ihtiyaç duyulan bazı kelime ve terimleri de kısaca açıklayacaktır eserinde. Her hadisten sonra o hadisin hangi kitaptan alındığı ayrıca belirtilecektir. Mesela bir hadis okundu, bu hadisin hangi kaynakta yer aldığı, Buhari'de mi, Müslim'de mi, Ebu Davud'da mı, Tirmizi'de mi veya hangi eserde ise bu yine İmam Nevevi tarafından belirtilecektir. Hayır ve iyilikleri özendirici, kötülük ve çirkinlikleri engelleyici nitelikte hadisler olmasına özen gösterilecektir. Evet, bu husus çok önemli. Bir nevi bir Müslüman şahsiyetinin inşası, Müslüman şahsiyetinin ortaya çıkması için hangi hadis-i şeriflerle amel edilmesi gerektiğini de Riyazü's Salihin'den öğrenebiliriz. Yine Riyazü's Salihin'de karşılaştığımız özelliklerden biri de hadislerin senedinde sadece sahabi ravinin adı verilecektir. Yani Nevevi'ye kadar gelen silsilede yer alan, senette yer alan birçok ravinin ismi değil, sadece sahabi efendilerimizin yer almış olduğu kısım hadiste nakledilecek, verilecektir. Yine İmam Nevevi, Riyazü's Salihin'deki hadisi şerifleri seçerken, belirlerken şu hususa da özellikle dikkat etmiştir. Muhtevanın, yani içeriğin, orada seçilen hadis-i şeriflerin her biri dini ve içtimai, yani toplumsal nitelikte olmasına da riayet edilecektir, dikkat edilecektir. Evet, bu gözetilen prensiplerle oluşturulan Riyazü's Salihin, İslam toplumu tarafından ilgiyle karşılanıyor ve sonraki yüzyıllara da aktarılıyor. Hamdolsun ülkemizde de çeşitli mahfillerde, camilerimizde, ders yapılan yerlerde, farklı mahfillerde de Riyazü's Salihin derslerine denk geliyoruz. Hadis halkalarına denk geliyoruz. İmam Nevevi'nin Riyazü's Salihin eseri birçok şerh ile de karşılanmıştır alimler tarafından. Nevevi'nin Riyazü's Salihin isimli eserine birçok şerh de yapılmıştır. Arapça yapılan şerhlerin yanında Türkçe'de de çok güzel bir şerh, açıklama çalışması mevcuttur. Programımızı yakından takip edecek olanlar, özellikle Yaşar Kandemir, İsmail Lütfi Çakan ve Raşit Küçük merhum Hocalarımızın yapmış olduğu tercüme ve şerhi, açıklamalı çalışmayı takip edebilirler. Buradan istifade edebilirler. Biz ise ders esnasında Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından yayınlanan Mehmet Emin Özafşar ve Bünyamin Erul hocalarımız tarafından yapılan çeviriyi takip etmeye çalışacağız. İnşallah bir sonraki programımızda, dersimizde Riyazü's Salihin'in mukaddimesiyle yolculuğumuza devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın efendim.
Ahmet Şentürk'le Riyazü's Salihin Okumaları.